Ben İnşaat Yüksek Mühendisi Mustafa Kemal Gökalp. Bu videoda sizlere ProtaStructure'da kademeli sistemlerin modellenmesi üzerinde bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıca örnek bir proje üzerinde asansör kovası nasıl modellenir? Kademeli temel modellemesi nasıl yapılır? Bu konuları göstererek nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda bilgi vereceğim. Örnek projeyi görüyorsunuz. Örnek projede kademeli temel ve asansör kovası modellemeye başlamadan önce ProtaStructure'da birinci kat alt kotu ve temel derinliği kavramlarını açıklamak istiyorum. Birinci kat alt kotu ve temel derinliği değerlerini girmek için bina sekmesini tıklıyorum. Kat işlemleri menüsünde kat bilgileri düzelt seçeneğini tıklıyorum. Önüme kat düzenleme menüsü geliyor. Kat düzenleme menüsünde kat yüksekliklerini görüyorsunuz. Örnek olarak inceleyeceğimiz proje beş katlı. Kat düzenleme menüsünün sağ alt tarafında birinci kat alt kotu değerini görmektesiniz. Şu anda sıfır. Birinci kat alt kotunun anlamı şudur. Binanın sıfır kotundan. Bu genelde işte yol kotu olabiliyor, binanın giriş kotu olabiliyor vesaire. Mimari projede belirtiliyor. Birinci kat alt kotu binanın sıfır kotundan temelin üst kotuna kadar olan mesafeyi anlatmaktadır. Projemde birinci kat alt kotu değeri yüz seksen santimetre. Eksi yüz seksen değerini bu bölüme giriyorum. Birinci kat alt kotunun hemen altında temel derinliği bölümü yer almakta. Ben elli santimetrelik bir radye tanımladım. beş katlı bir yapı için bu normal. Bunu da temel derinliği bölümüne giriyorum. Birinci kat alt kotundan temel derinliği değerini çıkardığımda eksi iki yüz otuz santimetre değerini elde ederim. Bu değer ProtaStructure'da temel kotu olarak belirtilmektedir. Temel kotu sıfır kotundan iki yüz otuz santimetre aşağıda bir seviyeyi göstermektedir. ProtaStructure'da kademeli temellerdeki döşemelerin kotlarını verirken bu seviyeyi baz olarak alıyoruz. Bu seviyeden uzaklığı belirtiyoruz. Bu seviyeden yukarı doğru olan uzaklıkları artı, aşağı doğru olan uzaklıkları ise eksi olarak veriyoruz. Kat düzenleme menüsünde birinci kat alt kotu ve temel derinliği bilgilerini girdikten sonra tamam butonuna basarak menüyü kapatıyorum. Şimdi de projemizde asansör kovasını modelleyelim. Birinci kattayız. Bu bölüme yaklaşıyorum. Burada şu iki perde Üst katlarda da devam etmekte. Bu perdelerin alt uçlarını uzatacağım. Kat sıfırda temel katını modellediğim katta perde tanımı yapamadığımdan dolayı birinci katta bu iki perdeyi girdim. Bu iki perdenin hem alt hem üst uçlarını değiştireceğim. Bu iki perdenin alt uçlarını iki yüz santimetre aşağı indireceğim. Eksi iki yüz santimetre vereceğim. Bu işlemi özellikler menüsünden tek tek yapabilirim. Perdemi seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Özellikler seçeneğini tıklıyorum. Burada üç D sayfasında del Z I alt, del Z J alt değerlerini eksi iki yüz olarak giriyorum. Ardından güncelle butonuna ya da klavyeden F altı butonuna basıyorum. Diğer perdeyi seçiyorum. Yine sağ tuşa basıyorum. Özellikler menüsüne giriyorum. üç D sayfasında burada da eksi iki yüz değerlerini giriyorum. Böylece alt uçları bu perdenin iki yüz santimetre aşağıya uzatıldı. Güncelle butonuna basıyorum. Şimdi de P iki ve P üç perdelerinin düzenlemelerini yapalım. Kod değişikliği düzenlemelerini tek tek özellikler menüsünden yapabileceğiniz gibi eleman tabloları yardımıyla da yapabilirsiniz. Birinci kat yüksekliğimiz dört yüz elli santimetre. Her iki perdenin de üst uçlarını dört yüz elli santimetre aşağıya, alt uçlarını ise iki yüz santimetre aşağıya indireceğim. Eleman tabloları yardımıyla kod değişikliğini yapabilmek için her iki perdeyi kontrol tuşuna basarak seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Eleman tabloları menüsünden perde tablosu seçeneğini işaretliyorum. Önüme perde tablosu ve seçtiğim iki perde geldi. Burada D Z üst I sütununu seçiyorum. Sütun değişikliği butonuna basıyorum. Üst uçlarını eksi dört yüz elli olarak girdim. Tamam diyorum. Aynı işlemi D Z üst J için de yapıyorum. Yine sütunu seçiyorum. Kolon değişikliği butonuna basıyorum. Burada eksi dört yüz elli değerini giriyorum. Bakın üst uçları da değişti. Şimdi D Z alt I sütununu seçiyorum. Mouse'umun sol tuşuna basarsam sütunu seçerim. Kolon değişikliği butonuna basıyorum. Burada değer olarak eksi iki yüz değerini giriyorum. Böylece alt uçları iki yüz santimetre aşağıya indirildi. Aynı değişikliği D Z alt J sütununda da yapıyorum. Sütunu seçiyorum. Kolon değişikliği butonuna basıyorum. Eksi iki yüz değerini giriyorum. Tamam diyorum. Alt uçları perdelerin iki yüz santimetre aşağıya indirildi. Üst uçları da dört yüz elli santimetre aşağıya indirildi. Kapat butonuna basıyorum.
Perde kotlarının düzenlemelerini yaptıktan sonra asansör kovasının döşemesini de iki yüz santimetre aşağıya indirelim. Kademeli temellerde döşeme kotlarının değişimini sıfır katında yapmaktayız. Burada sıfır katına geçiyorum. Bakın sıfır katında tanımladığım radyeyi görmektesiniz. Asansör kovası için tanımladığım döşeme bu bölümde. Bu bölüme yaklaşıyorum. Döşemeyi seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Özellikler seçeneğini tıklıyorum. Döşeme formunda üst kot bölümüne eksi iki yüz değerini giriyorum. Bu eksi iki yüz değeri hatırlarsanız temel kotundan iki yüz santimetre aşağıda olduğumu belirtmekte. Temel kotunu biraz önce kat bilgileri düzelt menüsünde açıklamıştım. Üst kot değerini girdikten sonra burada açıklamak istediğim önemli bir nokta var. Kot analitik modele uygulansın kutucuğu. Bu kutucuk ne işe yarıyor? Bunu açıklamak istiyorum. Üst kot değerini girdikten sonra analitik modelde bu değerin dikkate alınmasını sağlamak, dolayısıyla analizde dikkate alınmasını sağlamak için kot analitik modeli uygulansın kutucuğunun işaretlenmesi gerekir. Bu sadece kademeli temellerdeki döşemelerde kullanılabilecek bir seçenek değildir. Ayrıca üst yapıdaki döşemelerde kod değişikliği yaptığınızda yine bu seçeneği kullanarak değişikliğin analitik modelde uygulanmasını sağlayabilirsiniz. Kod analitik modeli uygulansın kutucuğunu işaretliyorum. Güncelle butonuna basıyorum. Döşeme formunu kapat butonuna basarak kapatıyorum. Plan penceresinin yanına açtığım üç boyutlu pencerede tanımladığım asansör kovasını ve döşemesini görmektesiniz. Şimdi de üç boyutlu bakışta gördüğünüz bu bölüme kademeli temel tanımlayalım. Kolonlarımızı kestik. Gördüğünüz gibi bu bölümde perdemiz de kesildi. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta, birinci katta modellemediğimiz bu kolonların altına mesnet tanımlanması gerekliliğidir. Bu kolonların ve perdenin altına mesnet tanımı yapabilmek için mesnet tipi tanımlamam gerekmekte. Plan görünümüne geçiyorum. Yükleme, model sekmesini tıklıyorum. Mesnet tipleri butonuna basıyorum. Burada artı butonuna basıyorum ve mesnet tipimin ismini örneğin ankastre veriyorum. Bunu yaptıktan sonra tamam butonuna basıyorum. Bütün ötelemeler ve dönmeler tutulu gördüğünüz gibi ankastre bir mesnet bu. Tamam butonuna basıyorum. Kolonların altına ankastre mesnet tanımı yapabilmek için yine eleman tablolarından yararlanacağım. Üç boyutlu bakışta kontrol tuşuna basarak bu kolonları seçiyorum. Bakın bu şekilde seçiyorum.
Sağ tuşa basıyorum. Eleman tabloları, kolon tablosu seçeneğini tıklıyorum. Bakın burada mesnet tipi bölümünde varsayılan ibaresi bulunmakta. Normal olarak tüm kolon ve perdelerde mesnet tipinin varsayılan olması gerekir. Ama bu tip kesilen kolon ve perdelerde mesnet tipinin değiştirilmesi gerekmektedir. Mesnet tipi sütununu seçiyorum. Kolon değişikliği butonuna basıyorum. Mesnet tipi olarak varsayılan yerine ankastreyi işaretliyorum ve tamam diyorum. Bakın mesnet tipi ankastre olarak değişti. Kapat butonuna basarak kapatıyorum. Bakın üç boyut penceresinde mesnet tipi değişikliğini görmektesiniz. Benzer şekilde perde için de aynı değişikliği yapalım. Perdeyi seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Eleman tabloları, perde tablosu seçeneğini tıklıyorum. Bakın perde tablosu önüme geldi. Burada sütunu seçmeme gerek yok. Tek bir perde var. Mesnet tipi bölümünde varsayılanı tıklıyorum ve buradan ankastre başlığını işaretliyorum. Bakın ankastre oldu mesnet tipi. Kapat butonuna basıyorum. Birinci katta devam etmeyen kolonlarımızın ve perdemizin altına mesnet tanımladıktan sonra şimdi de kademeli temel oluşturmak için döşememizi yukarı doğru taşıyalım. Gördüğünüz gibi kolonlarımız birinci katta yok. Birinci katımızın yüksekliği dört yüz elli santimetre idi. Dolayısıyla bu döşememizi temel kotundan dört yüz elli santimetre yukarı taşımamız lazım. Kot değişikliğini yapmak için plan penceresine geçiyorum. Burada plan penceresi üzerinde çalışmak daha kolay. Sıfır katına geçiyorum. Kot değişikliklerini sıfır katında mutlaka yapmanız gerekmekte. dört adet döşememi, bakın şu döşemeler, kontrol tuşuna basarak plan penceresinde seçiyorum. Bakın üç boyutlu bakış penceresinde döşemeler seçilmiş oldu. Kırmızı oldu. Seçildiğini gösteriyor. Bilgi çubuğunda da dört eleman seçildi ibaresi bulunmakta. Döşemelerimi seçtikten sonra sağ tuşa basıyorum. Eleman tabloları menüsünde döşeme tablosu seçeneğini işaretliyorum. Bakın döşeme tablosu önüme geliyor. Döşeme isimleriyle beraber. Burada dikkat ederseniz kod analitik modeli uygulansın sütunu var. Bu sütunu seçiyorum. Kolon düzenleme butonuna basıyorum. Kod analitik modeli uygulansın kutucuğunu işaretliyorum. Tamam diyorum. Bu birinci aşama. Diğeri de bakın Del Z bölümüne geliyorum. Burası döşemelerdeki üst kot bölümü. Sütunu seçiyorum. Kolon düzenleme butonuna basıyorum. Burada dört yüz elli santimetre. Temel kotundan dört yüz elli santimetre yukarıya taşıyorum bu döşememi. Tamam diyorum. Bakın Del Z bölümünde değerler değişti. Kapat butonuna basıyorum. Bakın üç boyutlu bakış penceresinde döşemelerim kolonların altına yerleştirildi. Asansör çukurumuzu ve kademeli temelimizi modelledikten sonra şimdi de modelimizin analizini gerçekleştirelim. Analize başlamadan önce analizle ilgili önemli olduğunu düşündüğüm birkaç noktadan daha bahsetmek istiyorum. Analiz sekmesini tıklıyorum. Bina analizi ikonuna basıyorum. Analiz formu önüme geliyor. Burada model seçenekleri sekmesini tıklıyorum. Model seçenekleri sekmesinde zemin yapı etkileşimi bölümüne dikkatinizi çekmek istiyorum. Normal olarak modellerimizde kullandığımız kullanıcı tanımlı mesnetler seçeneğinde radye temel, radye plağımız modellenirken düzlem içi rigidlikler olan X, Y ötelenmeleri ve Z ekseni etrafındaki dönme serbestliklerini kısıtlıyoruz. Ancak burada kademeli temel modellerimizde oluşacak yanal etkileri, yatay etkileri alabilmek için X ve Y yönlerine yay tanımlıyoruz. Kademeli temel modellerini analiz ederken kullanıcı tanımlı mesnetler yerine yatay yayların göz önüne alınacağı bütünleşik temel modelini kullanmamız daha doğru olacaktır. Zemin yapı etkileşimi bölümünde bütünleşik temel modeli seçeneğini işaretliyorum. Ardından model seçenekleri sekmesinde döşeme modeli sekmesine geçiyorum. Burada döşemeleri bina modeline dahil et seçeneğini kullanıp kullanmamanız sizin bileceğiniz iş. Ben burada döşemeleri bina modeline dahil edeceğim. Tüm katlardaki döşemeleri. A oluşturulacak katlar butonuna basıyorum. Buradaki katları işaretliyorum. Kabuk boyutunu yüz ve yüz elli aldım. G ve Q yüklerinde çatlama olmayacağını kabul ediyorum. Değiştirebilirsiniz bu değerleri. Burada değerleri bir olarak alıyorum. Düzlem içi ve eğilme değerlerini isteğinize bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Örneğin daha yumuşak bir diyafram, daha esnek bir diyafram istiyorsanız düzlem içi değerini bir yerine örneğin sıfır dört, sıfır beş gibi bir değerde alabilirsiniz. Döşeme modeli sekmesindeki düzenlemelerimi yaptıktan sonra perde duvar modeli sekmesini tıklıyorum. Burada kademeli temel modellemesi yaparken mutlaka sonda elemanlar kabuk modeli kullanmanız gerekmektedir. Kabuk genişliği ve kabuk yüksekliği için seksen santimetre değerleri idealdir. Çekirdek perde modeli için de perde panellerinin katıldığı model seçeneğini işaretliyorum. Kapat butonuna basarak analiz formu penceresini kapatıyorum. Analizden önce dikkat etmeniz gereken bir önemli nokta daha var. Ayar merkezi butonuna basıyorum.
Tercihler formunda temel başlığını tıklıyorum. Burada zemin düşey yatak katsayısını her zaman radye temel analizlerimizde kullanmaktayız. Zemin raporunda bu değerin üç bin beş yüz olduğu belirtilsin. Bu değeri giriyorum. Zemin düşey yatak katsayısı bölümünün altında yeni eklenen yatay zemin yatak katsayı oranı bölümünü görmektesiniz. Biraz önce belirttiğim kademeli temel sistemlerinde yatay etkileri alabilmek için X ve Y yönlerine tanımladığım yatay yatak katsayılarının büyüklüklerinin değerlerinin belirlenebilmesi için bu bölümün kullanılması gerekmektedir. Bu kutucuğu tıklıyorum. Buradaki değeri kullanıcının kendisinin belirlemesi gerekmektedir. Kazıklarda bu oran sıfır nokta birdir. Yani yüzde ondur. Çünkü kazığın çevresindeki zeminin kazığın hareketine karşı gösterdiği direnç çok yüksek değildir. Kademeli temel sistemlerinde ise burada önerebileceğimiz değer sıfır nokta iki, sıfır nokta yirmi beş mertebesindedir. Bu çoğu zaman yeterli olmaktadır. Burada sıfır nokta yirmi beş değerini giriyorum. Önerildiği gibi. Düğüm noktalarına atanan yatay yay katsayılarının hesabında bu oran ile düşey yatak katsayısı değeri çarpılmakta ve bu değer yardımıyla yatay yay katsayıları hesap edilmektedir. Tamam butonuna basarak tercihler formunu kapatıyorum. Bina analizi butonuna basıyorum. Analiz sekmesini tıklıyorum. Analiz yöntemi olarak mod birleştirme yöntemini kullandım. Tabi burada kademeli temel modellemesinde gerekli olan mod adedi artacaktır. Bu adedin yüzde doksan beş kütle katılım oranını sağlaması gerekmektedir. Bina analizi butonuna basarak analizi başlatıyorum. Tüm katlardaki plak döşemeleri modele dahil ettiğinden dolayı analiz süresi normalden uzun sürecektir. Görüldüğü gibi bina analizi hatasız olarak tamamlandı. Şimdi de oluşturulan analitik modeli inceleyelim. Bu aşama oldukça önemlidir. Modelin doğruluğunu kontrol etmek için. Analiz formunda analiz sonrası sekmesini tıklıyorum. Model ve analiz sonuçları göster butonuna basıyorum. Önüme binamızın üç boyutlu analitik modeli geliyor.
Analitik model üzerinde kademeli temelin doğru modellenip modellenmediği kontrol edilmelidir. Kademeli temelin diğer elemanlarla, kolonlarla, perdelerle bağlantısının doğru olarak oluşturulup oluşturulmadığı kontrol edilmelidir. Benzer şekilde asansör çukurunun veya asansör kovasının doğru modellenip modellenmediği de kontrol edilmelidir. Görüldüğü gibi ProtaStructure'da model oldukça güzel oluşturulmuştur. Elde edilen periyot değerleri de beş katlı bir yapı için mantıklıdır. Analitik modeli de inceledikten sonra yine analizi modeli penceresini kapatıyorum.